Günün özeti.
Bunlar sahtekar. Ne diyorlar? Şu anda Merkez Bankası'nın döviz rezervi sıfırlandı.
C H P sosyal medyadan yayınladığı bir videoyla eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak üzerinden Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarının buharlaştığını öne sürmüştü. Berat Bey üzerinden şahsım ve ailemi hedef alıyorlar diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan o iddiaya sert tepki gösterdi. Döviz rezervlerinin eksiye düştüğü iddialarını yalanlayan Erdoğan, döviz rezervimiz doksan beş milyar dolar dedi. Devletin valisi tanımı değiştirilmiş. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'ün haberine göre üç yıl önce yayımlanan bir K H K ile devletin valisi tanımı kaldırıldı. Vali, ilde Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır diye değiştirildi. Salgın ne zaman bitecek? Bu soruya Dünya Sağlık Örgütü'nden yanıt geldi. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge, iki bin yirmi ikinin başında koronavirüs salgınının sona ereceğini düşünüyorum dedi. Duyuruyu Adalet Bakanı Abdülhamit Gül yaptı. on üç bin yeni personel alınacak. Adalet Bakanlığı'na infaz koruma memuru, mübaşir, zabıt katibi, psikolog gibi çeşitli kadrolara on üç bin iki yüz iki yeni personel alımı yapılacak. WhatsApp gizlilik sözleşmesiyle ilgili geri adım atmıyor. Şirketten gelen yeni açıklamaya göre sözleşmeyi onaylamayan hesaplar yüz yirmi gün boyunca pasif olacak. Bu süre sonunda kullanıcı sözleşmeyi kabul etmezse hesaplar otomatik olarak silinecek. Elon Musk yine kazandı. Musk'ın sahibi olduğu Tesla, Ocak ayında Bitcoin'e bir buçuk milyar dolar yatırım yapmıştı. Tesla sadece bu yatırımından üç haftada geçen yıl elde ettiği toplam net kardan fazlasını dokuz yüz yetmiş milyon dolar kazanç elde etti. İsrail tarihinin en büyük çevre felaketlerinden birini yaşıyor. yüz doksan kilometrelik sahilin tamamı katranla kaplandı. Sahilde petrole bulanmış kaplumbağa ve kuş ölüleri var. Teksas'taki kar fırtınası sonrası elektrik kesintileri olmuştu. on bir yaşında bir çocuğun hipotermiden ölmesi üzerine ailesi elektrik şirketlerine yüz milyon dolarlık dava açtı. Amerika'da hafta sonu Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçağın motorunun seyir halindeyken alev alması sonucu endişeler arttı. Japonya bu tip motorun bulunduğu uçakların uçuş iznini iptal etti. Ford Otosan şirketinden kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada şirket içi denetimlerde bayi alacaklarından sorumlu iki çalışanın usulsüzlük yaptıkları gerekçesiyle iş sözleşmelerinin feshedildiği ve iki yüz kırk yedi virgül sekiz milyon lira tazminat davası açıldığı duyuruldu.
Kurduğu Çiftlik Bank'la çok sayıda kişiyi dolandıran Mehmet Aydın'ın hikayesi dizi oluyor. Tosun adlı mini dizi altı bölüm olacak. Daha önce Müslüm, Ayla, Naim gibi hayat hikayelerini beyaz perdeye aktaran dijital sanatların çekeceği diziyi Özer Feyzioğlu yönetecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.